Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epson yazıcı Wi-Fi bağlanmıyor sorunu nasıl çözümlenir? Ee, bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Epson yazıcı Wi-Fi bağlanmıyor ise modemi resetleyerek işleme başlayabilirsiniz. Modeminizdeki bazı hatalardan ya da e, ne diyelim sinyal karışıklığından bu sebep ortaya çıkabiliyor. I P ve D N S mutlaka yenisiyle değiştiriyorsunuz. Bunu söyleyelim sizlere. E, I S S ile görüşebilirsiniz son olarak, yani internet servis sağlayıcınızla Wi-Fi e, bağlanmamı sorununda bunları uygulayabilirsiniz. Tabi şu şekilde de bilgilendirme söyleyelim sizlere. E, Epson yazıcınızda e, internet özelliği yoksa e, ne yazık ki e, Wi-Fi'ye vesaire bağlanamazsınız. Bunu da unutmayın. E, cihazınızla ilgili herhangi bir sorunda Epson'un destek ekibiyle de görüşebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.